Evet, kar yağmış. Ve yağmaya devam ediyor. Şimdi kendime bir, en azından kendi bahçemizden yol açak. Evet arkadaşlar, kendime yol açıyorum. Ayaklarım şimdiden dolmasın diye. Biz bu havada işe gitmek zorundayız. Bakalım gün nasıl bitecek. Kapıyı kapattık. Anahtarımızı aldık. Hoppa. Aha. Giderken bize uğra, kebabı köze doğra, benden başka seversen dermansız derde uğra diyor. Bir yöresel deyiş. Şu an bir 10 santim kadar var kar. Halen de yağıyor.
Bu arada saat kaç oldu? Oo, biraz hızlanmam gerekiyor. Hüseyin abi kaçırmamak için. Miyav derken neredesin? Psst. Görememişim. Bu arada eldiven takmayı unuttum. Ellerim donuyor. Geçen sene kış boyu yağan karın toplamı bu kadar yoktu. Bu sene güzel kış oldu. Haliyle de soğuk oldu. Biz ilk İstanbul'dan geri döndüğümüz zaman bu kadar kış olmadı. Herkes bize diyordu, normal kış olsa duramazsınız falan. Hakikaten de geçen sene bu kadar kış olsa duramıyormuşuz. Mübarek kış iyi ki geçen sene <laughs> yağmadı, yoksa kaçıp geri giderdik İstanbul'a. Ama artık gidemeyiz. Bu da Ahmet abimin evi, Ahmet Güler abimin evi. Hatipoğlu'na verdi de. Evet, burası da türkülerde namı geçen Hatipoğlu hanesinin evi. Bu arada saat 7'yi 25 geçiyor.
Bir gün hepimizin sonu buraya da gelecek. O yüzden insan gibi yaşamak lazım. Gün akşama döndü gülüm.
Çek, çek. Çek resmimizi çek.
Video çekiyorum. Senin çocuklar izliyor beni. Ne anlatacaksın sonra?
Yalanını, yalanını yiyeyim.
Esasen izliyor. Şimdi şu an değil. Şu an değil. Sabah sabah değil. Paylaşınca normalde izliyor Şükrü.
He.
Nereye gidiyorsunuz?
Tokat'a.
Hayrola?
Geçen gün şeyini, MR'ını çektirdik, onun sonuçlarını alacağız.
He, Allah şifa versin.
Sen Hüseyin'in yanına mı gidiyorsun?
Resmimi çeksin, tek yine de göndersin.
He.
Telefonumu ver.
Duydun mu?
Duymuyor ki.
Duydu, duydu. Ana, duymaz mı bu sen?
Üç kere diyeceksin.
Duydu. Hani Hüseyin abim gelmedi mi?
Çıkıp sürüyor arabaya.